Evet millet, bugün Nearly Dead Live and Let Die adındaki oyunumuzun canlı kanlı ilk izlenimiyle birlikteyiz. Oyunumuz şuradan da görüldüğü üzere resimlerden iki D top'tan bir oyun kendisi co-op olarak oynanabiliyor. Survival, Survival bir e, yine zombilere karşı hayatta kalmaya çalıştığımız bir oyun özetle. Birlikte bakacağız, inceleyeceğiz, göreceğiz. Oyunun fiyatı burada gördüğünüz gibi üzere yetmiş beş lira gibi bir fiyatı var. yedi dolar ve yetmiş beş lira. Bölgesel fiyatlandırmanın çok yapıldığını söyleyemem. Türkçe dil seçeneği yok. Ee, buradan diğer işte gameplay ile ilgili falan detaylar söylüyor. dört kişiye kadar co-op'u destekliyor bu arada, onu söylemiş olayım. Sistem gereksinimleri de çok yüksek değil deyip direkt oyuna geçelim istiyorum. Şuradan multiplay'dan direkt e, co-op olarak oynayabiliyorsunuz ama ben co-op oynamayacağım. Direkt new game deyip kendim oynamaya çalışacağım. Bu arada çeviride bir sıkıntı olabilir. Buralar niye mesela? Çince mi? Ko- Korece galiba bu. Zorluğu seçiyormuşuz. Yani normal olabilir bizimki de, ben bir göz korkutmadı değil. Ben normal seçeyim yine de, neyse. Burada da seçenekleri varmış. İşte itemle spawn olma. İşte yo, ne bu? Item spawn twice. What's the inventory slot? Ha, şey işte seçenekler sunuyor size. Diyor ki itemler iki kere çıkar ama slotun iki, yarım, hani yarı yarıya azalır. İşte e, düşmanların canları yarılanır ama e, atakları artar falan gibi böyle seçenekler var çeşitli. Bunları böyle açabiliyorsunuz özetle de ben bunları kurcalamayacağım. Buradan bir wardrobe'umuz varmış. Karakter özelleştirebiliyoruz. Hoş duruyor ya bunlar. Bayağı detaylı duruyor. Shop'tan işte itemler alabiliyormuşuz. Benim şu an şu gerçek para ürünü büyük ihtimalle. Burada da şeyleri gösteriyor işte neler olduğu oyundaki bütün böyle Pedia'sı, yani Wikipedia'sı gibi bir şey bu oyunun. Oradan bakabiliyormuşuz. Şuradan seçeneklerimizi seçebiliyoruz. Ben zorluğu ayarlayıp single lobby oluşturacağım direkt ve bakayım neler varmış. altı tane puanım varmış benim. altı puanlık bir şey seçebiliyorum yetenek. Trade point dedi. Buradan karakterlerimizi seçebiliyormuşuz. Böyle gidiyor. Şimdi ben neyi seçsem ne yapsam diye bir düşünüyorum şu an. Trade point, melee mobility arttırıyormuş hasarı falan. Range'i arttırıyormuş da ben neyle başlayacağım bilmiyorum ki şu an. Acaba melee mi arttırsak direkt? Recycle. İşte dismantle yaptığın zaman gelen resource daha fazla olacak falan filan.
Güzel seçenekler bayağı olumlu yani şu an. Bayağı başarılıdır ya. Damage yüzde kırk when H P is below. yüzde ellinin altındaysa canı daha fazla hasar vurursun falan diyor. Ben melee'yi arttıracağım ya şu an. Bir de bunu arttıracağım. İlerleyen zamanlarda bu gelişecek galiba. Level falan sistemi belki vardır. Bilmiyorum var mı da bakacağız. Start dedim ve başladım. Ne oldu? Bir dondu bu. Heh, evet. Evet, şu anda sadece bir baltamız var galiba. Şurada gösteriyor zaten. Menüsü bu şekilde. Direkt günü başlattım ya. Günü başlatmasaydım iyiydi. Allah, ne oluyor lan? O bayağı zor bu arada bu. Bu arada ilk önce şunları öldürmek daha mantıklı olabilir. F ile bunları alabiliyormuşuz. Bunu iç bakayım. Can veriyor. Güzel. Buradan craft yapabiliyor. Craft yaparken bu arada donuyor etraf. Yani direkt burada craft yapabiliriz durdurup. O yönden mantıklı. Burada işte level atlamamız gerekiyormuş dediğim gibi. Burada da işte ya üretebileceğimiz şeyler var. Yani bakacağız. Önce şunları öldüreceğim. Uzaktan vuruyorlar çünkü tehlikeliler biraz. Şunu nereye tutarsanız oraya vuruyor. O yüzden dikkat etmeniz lazım vurduğunuz yere. Biraz alışma süreci olacak. Space'le bu arada şurada zıbank diye kayabiliyoruz. Biraz değişik kayıyor ama. <laughs> Güzel. Orada disam-, e, dismantle var. Yani eşya kırıyoruz galiba. Sonraki güne geçebiliyormuşuz. İşte, e, dur şunu ne diyor? Çekeyim de ben. Özelliklerimizi falan gösteriyor. Hmm. Arttırabiliyormuşuz. Yani le-, gün değiştikçe bunları geliştirebiliyoruz falan. Fena durmuyor ya bence. Sonraki güne geçebiliriz ama şöyle bir dolaşacağım ama yok, tamam. Yani dolaşma olayı galiba yok benim anladığım kadarıyla. Gelecekler, öldüreceğiz. Yeteneklerimizi geliştireceğiz falan. İlerleme gibi bir şey yok galiba şu an. Böyle bu kapalı kutunun içindeyiz. Aslında mantıklı ama başarılı da yani. Hiç fena değil. Oraya bastığın an bir sonraki gün başlıyor ama dur, neymiş be? Location mı? Discoverable Handicap Factory, Supermarket. Ee, ne hangine gidelim? Factory, süpermarkete gidelim ya. Evet. Demek ki gün bittiğinde bir tane süpermarkete falan gitmek için seçenek sunuyor bize. Ya da fabrikaya falan gidebiliyorsun diyor.
Oy, benim acilen silah bulmam lazım ya. Uzaktan vurabilirsem daha rahat edeceğim gibi. Bir de çok kalabalıklar. Ben buraya bam güm dalaramam. O yüzden tek tek avlayacağız. Bak bak geliyor gene bir tanesi. Gel bakayım. Abi bir tane bir tane geliyor böyle. İyi bari o yönden aldım. Bak malzeme düştü. Şimdi craft yapabileceğiz artık. Bununla yapılıyor craft. Malzemeyi bir tane tutmuşlar galiba. Bir yönden mantıklı olabilir bu. Öleceğim ya. Çok vuruyormuş bu. Bu bayağı vuruyor bu arada. Yok olduk ya. Çok çok sıkıntıymış. Ee, işte bu yüzden tek tek kesmemin daha iyi olduğunu söylemiştim. Bayağı sıkıntılı, zorluyor. Da ben kaça kaça bunları kesiyorum gibi şu an. Evet. Hareket halinde kesmek bir tık daha iyi oluyor, rahat oluyor. Ama yine de zor yani. Damage'lerinden bir tık kaçabiliyoruz. Bu ne? Bir can toplayalım. Hah, güzel oldu bu. Aha. Hayır. Tam silah bulmuşken yapma. Yapma. Hadi. Bir tane vursa öleceğiz ha. Onun da mermi olayı var tabii ki de. Mermi olayı birazcık sıkıntılı olabilir haliyle. yirmi tane falan mermim var galiba. Bakalım. Oy, bu da olur. Oy, yok ediyor ama canım çok az ya. Canım az olmasa var ya. Vay, çok iyiymiş. Tamam, bununla bir vurmayı deneyelim. Bu diyor uyuşmadı galiba diyor. Silahla uyuşmamış. Oy. Ee, bir can alabileydik iyiydi ya. Çok çok az canımız şu an. Aa, ölmedi lan o. Öldü diye. Öldü diye bıraktım ya. Oluyor mu canımız? Güzel. Space'in süresi hızlı doluyor aslında. Bunu daha aktif kullanabilirsek iyi olabilir.
Okey. Kafaya doğru vurursanız te- daha tek atıyor yani. O daha iyi oluyor. Bak düzgün vuramadım. Oha bu çok hızlı lan. Bu ne verdi? Resource verdi yine. Allah. Oh kestim. Zorluyor zorluyor. Gerçekten zorluyor bu arada. Şimdi şakası bir yana gerçekten zorlayıcı yapabilmişler yani. Tamam. Ah bir tık canımızı arttırdık. Tamam. Bakayım burada bir şeyler var. Bir tık daha canım. Aa canım full lan zaten. Niye az bastık gibi de. Bu ne? Para, paraşüt kart mı? Allah Allah. Burada bir şeyler var. Aa silah severiz. O sınırsız mı bu? Hadi be. Çok iyi oldu. İnanılmaz iyi oldu. Tabancam var artık ve sınırsız. Bir tane de pompalım var. Harika. Tamam herhalde değil mi? Her şeyi aldık diye ben tahmin ediyorum. Dur şurada bir şey daha var gibi sanki. Evet varmış. Tamam. Silahım var artık ve sınırsız bunun mermisi galiba. Gördüğüm kadarıyla en azından. Evet bir şey gitmiyor hiç. Harcamıyor yani. Güzel. Ee, bitirdiysek buradan çıkıyoruz galiba. Leave the location. Çık bakayım. Heh. Craft da yapabiliyoruz artık. Bak pompalı yapabiliriz. Şöyle yakın hasarlı bir şeyler yapabiliriz. Aksesuarlar. Bandaj yapabiliriz. Bandaj olabilir bu arada. Bak bandaj yaptım. Güzel. Bu ne? Armor varmış bunda. Bu ne abi? Bunu nasıl kullanıyoruz peki ki? Ha, yere atıyor. Hayır. Sağ tuş yere atıyor bu arada. Bunu nasıl kullanıyoruz? Direkt takıyor. Ha, zaten buraya geliyormuş. Bak armor olarak geliyor direkt. Ha. Tamam güzel. Buradan dismantle'la bir şeyler kırabiliriz. Okey şu an kırmayacağım. Devam. Çantamın genişliği bu kadar. Daha da genişletebiliyoruz falan. Oo bir dakikayın. Bu düşündüğümden kötüymüş bu arada. Silahım var dedim de.
Bir, bir tek sıkıntılı. Çünkü nişanı ben şey diye düşündüm. Mermi ileri doğru gidiyor diye düşündüm ama gitmiyor bu arada. Bakın içinden geçiyor. Tam nişan alıp vurmanız lazım. Yoksa patates. Aa, kaldım yolda. Bak bunda mesela sıktığınız an gittiği yön belli yani. Ama öbüründe öyle olmadı. O yüzden zaten sıkıntı bak. Rastgele sıksanız bile bunda otomatik mermiler gittiği için ileri gittiği yönde vuruyor. Ama tabancada öyle değil. Zaten işin zorluğu da o demek ki. Yani mermi sınırınız yok şunda. Güzel. Ama illa tam nişan alarak sıkmanız gerekiyor. Evet, şimdi bakalım. Ölme ihtimalimiz bayağı azaldı şu an ya. Bandajımız var işte, yemeğimiz var, her şeyimiz var zaten. Bunda bir şey olayı yok galiba. Ee, ne denir ona? Can, e, can değil. Yemek yeme gibi şeyler falan yok galiba. Şöyle bir tane Bone Hand Axe yapabiliyormuşuz. Aslında yapabiliriz bir tane. Hı. Bununla bir şey yapabiliyoruz mu acaba? Aha! Bu da iyiymiş ha. Çantanı genişletebiliyormuşsun. İşte melee atağını geliştirebiliyorsun falan filan. Range'in attack power'ı falan. Ben çantayı birazcık genişleteceğim önce ya. Bundan on beş tane varmış. Şu an bir tane, o, üç tanesini boşa harcadım. Şimdi bu se-, bugün üçüncü güne geçtik. Burada da bu sefer şey yapacağız. Yine seçim yapacağız. Location'ı. Warehouse, Supermarket, Quit Şu Buna gidelim bakayım. Quit. Bu, bu arada ikisinden biri arasında geliyor. Bu sefer Quit kamp, kampa denk geldik galiba. Bu da zorlayıcıymış ya. İyi vuruyor ama var ya. Çok iyi hasar var. Bundan nişan alabilirsek aslında çok daha iyi gibi ama nişan almak zor işte, sıkıntı zaten o. Ha, geliyor gelmekte olan.
Buna alıştığın zaman daha iyi olabilir bu arada. Oradaları kurcalamadım değil mi ben? Dur bakayım bir önce buraya bakacağım. Bunlar kurcalanmıyor mu? Okey. Ben elmaları gördüm, direkt kaptım orayı bir. Aha geliyor gelmekte olan, dur. Biraz alışmak lazım. Bu silaha alışırsak iyi olabilir baya. Tabii pompalıyı da kullanalım artık. Tamam, güzel. Güzel. Hayır. Ha, tamam. Pizza mı? İyiymiş. Bayağı yemeğimiz oldu şu an. Güzel. Sıkışacağız. Dur çıkalım şuradan bir. Ha burada da şey varmış, dur. Elma falan. Ölmek bilmedi bu ya. Bu neymiş böyle? Neresi kaldı araştırmadım. Buralar tamam. Buralar tamam. Sen gel bakayım. Bu co-op oynamak daha keyifli olacaktır bu arada ya. Kesinlikle. Co-op kesinlikle daha keyifli olur. Hmm. Üzerim doldu bile bak. Bir banka falan olsa keşke de onları atsak ya. Nasıl bir şey yapsak? Hı, bu nereden çıktı? Bayağı iyi yemek falan bulduk. Aa, Ee, şunu atsak, şunu alsak daha mı iyi? Bilemedim de neyse. Oha. Bir pompalı daha bulduk. Şunu da alabiliriz artık. Şuraya galiba tarayabiliriz ya, dur. Buluyor buradan çünkü. Şurada elma var yine. Buradan da girersek buraya araştırabilir miyiz? Hani bir şey yok ki burada. Allah cezanı, boşuna geldim. Devam. Nere kaldı? Bu ne? Pizzayı ye de bunu al bakayım. Neymiş bu? Oha. Taramalı silah çıktı direkt. Güzel. Bitirdik taramayı. Ee, şurada bir şey var mı? Son kez bakacağım ve bitirelim. Yavaştan böyle bitireceğim. Herhalde taramadığım bir yerde kalmadı. Bayağı her yere dolaştık zaten. Buradan da böyle çıkıyoruz. Bir sonraki günü başlatabilirim. Buradan craft yapabilirim. Bu şekilde ilerliyor. Bunlar daha gelişecektir büyük ihtimalle. Fena değil. Buradan da dismantle'dan disassemble'dan parçalayabiliriz itemleri. Mesela şunları şöyle üretip şuna çevirebiliyorsun galiba. Okey. Gösteriyor mu zaten neyi, kaç tane çıkacağını falan da. Gayet güzel. Başarılı. Böyle bir sonraki günü başlatabilirim. Bu şekilde ilerliyorsunuz zaten. Buraya daha fazla şeyler de büyük ihtimalle konuluyor. Yani anladığım kadarıyla bakacağız. Böyle özetle daha da fazla uzatmayacağım. Ee, oyunumuz bu şekildeydi özetle. Videonun açıklamasında koyduğum linkten indirim de alabiliyorsunuz bu arada. Onu da söylemiş olayım. Bir e, link vereceğim. O linkten üye olursanız eğer indirim kazanıyorsunuz. Ee, deyip böylece yavaştan ben ilk izlenimimi bitireyim. Oyunun genel bakışına gelecek olursa grafikleri görüyorsunuz. Gayet tatlı grafikler var. Böyle bir oyun için yeterli. Bu arada seçenekler daha ileride artıyor gördüğünüz gibi. Büyük ihtimal daha fazla şeyler açılabiliyor. Ee, grafikleri dediğim gibi başarılı. Sesleri yine başarılı. Oynanış başarılı, gayet başarılı. Böyle bir oyun için bence iyi ya, ben beğendim açıkçası. Sadece şey sıkıntı. Ee, co-op daha keyifli olacaktır. Hatta onu da söyleyeyim.
Ee, ne denir ona? Seçenekleri erken safhaya koymamışlar. İleriye doğru dökmüşler. Mesela bunları biz şu an göremiyoruz. İlerleyen safhalarda açılacak. O yüzden birazcık kasmanız, oynamanız gerekiyor. Haliyle tek başınıza bunu yaptığınızda biraz sıkıcı olabilir. Ama co-op daha tatlı olacaktır, daha güzel olacaktır diye düşünüyorum. Dediğim gibi bence başarılı potansiyeli var. Ee, co-op olarak oynayabilirsiniz. Özellikle co-op olarak oynayabilirsiniz. Deyip daha da fazla uzatmadan ilk izlenimi bitireceğim. Dediğim gibi aşağıda vereceğim, açıklamada vereceğim linkten oyunu e, indirimli bir şekilde de alabilirsiniz deyip böylece ilk izlenimini de bitiriyorum. Özetle Nearly Dead böyle bir oyunda. Bu da ilk izlenimim.